Şebeke gibiyiz ha. Organize zırt.
Bu saatten sonra düğün müğün iptal.
Feyyaz da evlenmesin. Şimdi o kadar kıyametin içine gidip göbek mi atacağız?
Ne bileyim.
Altan benim çalışmam lazım.
Ne yapacağız?
Kimsenin yapamadığı bir şey yapacağım.
Ustam bu kim?
Melaike.
Makalele.
Ha, topçu.
Feyyaz sen beni mi düzeltiyorsun oğlum?
Yok ustam, bir tane futbolcu var da.
Biliyoruz, Hakim Bey söyledi.
One from Tonga. İngilizce bilmiyor Mihran.
Biliyor biliyorsan bir daha sor.
Four from Tonga.
Bütün dünya bu kahveyi konuşacak.
Nasıl? Kız ne yaptın sen? Güçlü kuvvetli kadınsın. Ha ben bunu aldım.
Koy onu da koy.
Ya bunu ben aldım. Hadi sen git.
Şimdi paramızı alamıyoruz.
Veremiyoruz. Çifte düğün yapacağız.
İkinci çifti nereden bulacağız?
Gerekirse ben evleneceğim.
Ben ciddi düşünmeye hazırım. Kıymet de hazır.
Güzel Günler yeni bölümüyle Pazar Show TV'de.